Şu, deprem biraz şiddetli hissedildi. İstanbul'da bile hissedildi. Ege'nin birçok ilinde ve aynı zamanda Marmara bölgesinde de hissedildi. Yüzeye yakın bir deprem, yanlış hatırlamıyorsam 11 kilometre derinlikte oldu. Şimdi bu sığlık meselesi acaba depremin o hissedilme etkisini nasıl arttırıyor ya da azaltıyor?
Tabii sığlık önemli. Deprem derin olduğu da Japonya'da 8'den büyük de olsa Japonlar hissetmiyor. Ama biz diyoruz ki ya 8'den büyük deprem oldu. Japonya'da kimsenin burnu kanamadı. Ama deprem olmuş 300 kilometre derinlikte, 200 kilometre derinlikte. Tabii yüzeye ne kadar yaklaşırsa depremin şiddeti o kadar hissedilir oluyor. O kadar hasar verme potansiyeli yükselir oluyor. Bu depremin hasar verme potansiyeli vatandaşlar ellerine telefonu aldılar ve depremi hissettikten sonra rapor ettiler. Bugün vatandaşlarımızın hepsini tebrik etmek lazım. Depremden 2 dakika sonra Türkiye'nin depremi nerelerde hissettiğini tek tek gösterdiler ve şiddet büyüklüğünü de verdiler. Az, orta ve büyük şiddette nerede hissettiklerini gördüler. Neredeyse 600 kilometre depremin dış merkezinden bir yarıçap koysanız 600 kilometrelik bir yarıçapa sahip büyük bir alanda bu deprem hissedildi. İşte en önemli örneği işte en kuzeyde biz İstanbul'da Beylikdüzü'nde hissettik. İşte Yunanistan'da da hissedenler var. Bu açıdan tabii bu depremin yüzeye yakın olması hissedilmesinde önemli bir faktör olabilir. Diğer bir faktör de zemin etkisi önemli bir faktör olabilir. Zemin, şimdi tabii bu depremden sonra birkaç dakika içerisinde özellikle yüzeyde yerleştirilmiş kuvvetli yer hareketi ölçer aletlerimiz varsa bunlar Amerika kullanarak hemen 3-5 dakika sonra depremin gücü nerede büyüdü ki onu büyüten nedir? Zeminin direncidir. Nerede küçüldü? Onu veriyor. Niye veriyor?
Hocam o noktayı biraz açar mısınız? Depremi zemin nasıl büyütür? O hissedilen kuvvetli etkisini nasıl azaltır? Zemin ne olursa bizim için daha deprem az hissedilir. Nasıl olursa biz depremi daha şiddetli hissederiz.
Tabii şimdi zeminin fiziksel kapasitesini kayma dalgasıyla bizler veriyoruz. Aslında deprem olmasına gerek yok. Dünyada yeryüzünün fiziksel kapasitesi VS30 olarak biliniyor. Bugün açtığınız zaman VS30 Global diye 1 kilometre hassasiyette yerin fiziksel direnç kapasitesini görebiliyoruz. Özellikle
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Yani şu anda İstanbul'da ve Türkiye'nin her noktasında hangi noktada bina yapılır? Bu bina için zemini, hayır şu bina için zemin kesinlikle kötü, tercih edilemez meselesi.
tabii 1 kilometre hassasiyette bunu görebiliyoruz. Özellikle benim Öğrencim Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyordu. Yüksek lisans tezimizin ana konusu sahada ölçülen jeofizik yer direnci ile topografyadan ölçülen, uzaydan ölçülen yerin jeofizik direncini karşılaştırdık. %95 bir benzerlik gördük. Bu çok önemli bir şey aslında çünkü Balıkesir ilinde o projenin yapılması belki milyon dolara bir kaynağa neden oldu. Yalnız bu iş parayla bitmiyor. 2-3 senede bu çalışma yapıldı. Tabi bunu yazın yapıyorsun, kışın yapıyorsun. Aynı zamanda yaparsan bunlar birbiriyle korele edilebilir. Ama siz bakıyorsun Ocak'ta bir kısmını bitiriyorsun, Şubat'ta bilmem ne. Yerin direnç kapasitesi mevsimlere bağlı olarak değişimli. Japonya'da günlük olarak yerin direnç kapasitesindeki değişim ölçülüyor. VS30 direnci mevsimlik olarak ölçülüyor. İşte kışın ne yapıyor? Yeraltı suları yükseldiği için direnç düşüyor. Yazın azaldığı için direnç yükseliyor. O nedenle de aslında depremin yazın olması da bir avantaj. Şu anda tabii ki direnci yüksek bir durumdayken bu deprem meydana geldi. Tabii yalnızca yapıların direnç kapasitesinin ölçümü değil. Yani yapıların işte hocamın belirttiği gibi kontrolü ya da bakımdan geçmesi, yerin de direnç durumunun incelenmesi, Japonya'daki model olarak, hava durumu olarak bu veriliyor. Ve buna göre de biz aslında hocam tabii ki orada bir gönderme yaptı. 2000 yılından önce biz dikkat etmiyorduk. Şimdi siz direnci ne zaman ölçtüğünüz önemli. Tabii ki afet yönetimi en önemli şey en kötü duruma göre sizin önlem almanız. Yani direncin en düşük olduğu değeri bilirseniz siz zemin sınıfını ona göre belirlersiniz. O zaman kendinizi tabii ki daha korumalı, depreme karşı baş etme kapasitesi daha yüksek yapma imkanınız olabilir.
En kötü senaryo göre, evet. Peki. Şimdi Mehmet Hocam şu mesele.